Bugün sizin önerdiğiniz Türk mobil araba oyunlarını oynayacağız. Oyunları daha önce oynamadım. Hep beraber beraber test edeceğiz. Oyunların ismi sağ üstte yazacak yorumunuz şeklinde. Eğer böyle bilmediğim, herkesin bilmediği araba oyunları biliyorsanız kesinlikle yazın. Kesinlikle de oynarım. Haberiniz olsun. Evet de ben nasıl bir oyuna girdim böyle ya? Bu ne oğlum? bin dokuz yüz doksan beşte mi yapıldı bu oyun? <laughs> Oğlum bu gerçek bir oyun olamaz. Kapat, kapat. İlk oyunda patladık. İkinci oyunumuz Street Pro. Bakalım bu nasılmış? Evet, giriş ekranı güzel. Tofaş'ı görüyorsunuz, üstünde bavul mavul var. Evet, buradan hemen nasıl oynandığına tıklayalım. Burada para kazanma gösteriyor falan filan. Bunlara gerek yok. Biz direkt oynayalım bakalım. Görev ya da serbest mod diyor. Bir serbest modda takılalım bakalım. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Optimus Prime gel bakayım buraya. Evet. Lamborghini sen gel bakayım buraya. Evet. Bunlar like istiyor arkadaşlar. Şimdi de beraber kapışın bakalım. Dur. İyice kafayı yedim. Şehir bu arada çok güzel gözüküyor. Karakterimizi de yönetebiliyoruz. Gayet iyi. Hadi bakalım Tofaş'ımızı sürelim. Drone modumuz falan var. Bak modlar çok güzel. Kaliteli bir oyun oynadığımızı hissettiriyor. O arabanın süspansiyonları çok iyi bu arada. Çok iyi sallanıyor. Bak bunları bayağı iyi yapmışlar. Arayüzü çok beğendim. Çok modern olmuş. Ee, bir de hemen sesine bakacağım. Yani daha iyi olabilir sesi ama sıkıntı yok. Sileceklerimiz çalışıyormuş. Bak bu çok iyi. Kamera açılarımız var zaten. Şöyle bir bakalım. Bayağı bir kamera açısı eklemişler ama içeriden en güzeli galiba. Of çok iyi lan direksiyonumuzu dışarıdan görmek. Evet galiba süspansiyon ayarlaması bu. Ne peki bu? Aa, arabamızı zıplatabiliyoruz lan. Bakın şu an zıplıyor. Çok iyi. O, Y, O, Y. Oğlum çok havalı özellik lan. Bayağı iyi duruyor bu arada. Dur şöyle bir kaldırıma çıkalım. Heh. Çok iyi. Tamam bunu kapatalım. Çekici ne oluyor? Ha, yola ışınlıyor bizi. Keşke reklamlar da bir tık az olsaymış. Bu arada daha önceden oynadığım oyunları oynamıyorum. Haberiniz olsun. Eğer ona göre yazacaksınız ve oyununuzu oynamıyorsam bunun sebebi budur arkadaşlar. Neyse biz içeriden sürmeye devam edelim. Şehri beğendim. Güzel trafik de var. O da iyi. Göstergeler falan iyi. Tofaş zaten Tofaş'ın aynısı. Aa bakın lan. Gaz fren çalışıyor. Bak bu detay çok güzel. Harbi bu işi kaliteli adamlar geliştirmiş. Şöyle bir farlarımızı yakalım. Farlar nasıl aydınlatıyor? Yani çok bir şey anlamadım. Gece olmadığı için olabilir, bilmiyorum. Dışarıdan bakmak lazım. Aynen dışarıdan çok daha güzel gözüküyor. Bu arada yağmur mu başladı? Evet. Yağmur başladı. Hemen arabamızın içine gidelim. Heh, dur dur. Silecek çalıştıracağım. Oh bir de keşke cama da yağmurlar gelseydi. Çok iyi olurmuş ya. Silecek de onları böyle sağa sola gidişini, önümüzü temizlemeyi çok isterdim. Neyse yapacak bir şey yok. Drift modunu açtık. Arkadan müziği açalım. Şöyle güzelce driftimizi yapalım.
Hop. üç yüz altmış yok, yemedi. Harita güzel dedik, çıkmaz sokağa gelmişiz. Neyse olur bu kadar. Burada bir sürü araba var bu arada. Oo, baya baya araba var. Dolmuş bile var lan. Ama paramız yetmiyor. Renault'muz var. B M W falan var. Japon işleri var. Gayet iyi bir sürü araba var. Arabaları beğendim. Bir modifiyeye bakalım. Aa, iç mekanı modifiye edebiliyor muyuz? Bakalım şöyle, direksiyon değişimi diyor. Harbi bu arada direksiyonu falan değiştirebiliyoruz. Güzel. İç mekan aksesuarları var burada. Nitro ekledi aşağıya bir tane. Şuraya bir tane ses sistemi. Bir tane daha N O S ekledi. Sol konsol diyor. O ne oğlum? Civcivin ne işi var? Aslan figürü. Sarı civciv. Garip.
Örümcek.
Oğlum bu yapımcının kuşlarla alakalı bir e, derdi mi var? Oğlum güvercin. Oğlum şimdi de kertenkele geldi. Oo, dolar. Para olunca nasıl değişti hemen modum. Bir şey diyeyim mi? Bu oyunu yapan arkadaş galiba hayvanları seviyor. Evet, iç bayağı bir değişiyor arkadaşlar. Koltuklara kadar değiştirebiliyorsunuz. Vallahi güzel olmuş, beğendim. Hayvanları pek anlam veremedim ama olsun. Plakamızı hemen yapalım. yirmi F yirmi beş yirmi sekiz. Far rengi ayarlama falan filan. Şöyle değişik bir şey var mı? Ön tampon değiştirebiliyoruz. Kanka korumalık ekliyormuş. Işık falan ekliyor. Plaka korumalık falan ekliyor. Okey. Kaputa ne ekliyorsun hocam? Tamam, bunlardan. Çamurlukları değiştiriyor. Ha, arkaya bir tane ekstra çamurluk attı. Ya baya baya bir modifiye var. Hatta içeriye ses sistemi de döşüyoruz. Güzel, beğendim. Bu oyunu Play Store'da gezerken buldum. Uzayda Tofaş'la drift atıyorsunuz. Evet. Yorumları mükemmeldi. Bence oyun da mükemmel. Hadi bakalım başlayalım. Ha, oyundan attı beni. Hayır dur. Dur. Hayır sakın. Bu oyunu oynamak istiyorum. Evet, beni oyundan atma. Tuş ayarlayacağım sadece. Hayır. Evet, hemen hemen vurmam lazım. <laughs> Bu oyunu oynayamıyorum. Hayır. Evet, sıradaki oyunumuza geçelim. Bu oyunun ismini bile unuttum ne olduğunu ama sağ üstte yazıyordur zaten. Transit'le başladık. Hadi bakalım bir pazarcılık yapalım. Bir modifiyesine bakalım. Renk falan yapabiliyormuşuz. Okey. Ee, kamber falan yapabiliyoruz. Tamam. Motor güçlendirmesi. Bunları yapabiliyoruz. Diğerleri tıklanmıyor arkadaşlar. Bu biraz bozuk galiba. Transit'imiz var. Ford'umuz var. Toros var. Merso var. Farklı farklı arabalar var. Tamam, biz Transit'ten devam edelim. Online'ı varmış lan. Merak ettim online'ını. Evet, kimse bu oyunu oynamıyormuş benden başka. Bir de bu oyunu öneren arkadaştan başka. Evet, Transit'in böyle ses çıkarmayacağına eminim diyebilirim. Hiç kamera var mı? O var lan harbi. Direksiyonu da hareket ediyor. Şimdi bir bundan önceki Street Pro'ya bakın. O bunun kaliteli versiyonu gibi bir şey arkadaşlar. Ama belki bunu da oynayabilirsiniz, bilmiyorum. Sizde kalmış ama yani ekstrem bir şey yok. Kamera zoom'u ayarlayabiliyormuşuz. Okey, şöyle biraz uzaktan sürelim. Yani evet, bu oyunumuzda bu kadar. Pek anlatılacak bir şey yok. Artık sizin daha güzel oyunlar önermenizi bekliyor olacağım. Diğer oyunumuz Car Parking iki çakması diye sunulmuş. Eğer beğenirsen bunun uzun videosunu yan kanala çekeceğim. Ee, hocam hayır, benim hiçbir fotoğrafıma erişme. İsmim Huzeyfe. Yaşım bin dört yüz elli üç. Evet, oyun gayet kaliteli duruyor. Görüyorsunuz zaten Car Parking ikinin ana menüsünü aynı araklamış, böyle hafif de esinlenmiş. Ama akıcı, kaliteli gibi duruyor. Evet, arabaya plaka falan ekliyoruz. Yine yirmi F yirmi beş yirmi sekizimizi yapıştıralım. Güzel. Cama yazabiliyoruz. Hemen bir özlü söz. Osurma. Evet. Özlü söz. Hemen oyunumuza girelim. Aa, multiplayer varmış lan. Hadi girelim bakalım. Ya bu oyunda kimse oynamıyor benden başka. Oğlum her yerde yalnızım. Evet. Gayet kaliteli lan bu arada. Haritası falan hoş. Keşke trafikteki arabalar da biraz hoş olsaymış. İç kameramız var mı? Var. Aa, video play var. Çalışıyor mu bu video play? Çalışıyorsa var ya, benden bir puan alır diyecektim ama galiba çalışmıyor. Müzik ekleyebiliyorsun ama sadece müzik. Evet, bu oyun kaliteli bu arada. Güzel. İyi tasarlanmış. Tofaş'ı da görüyorsunuz zaten. E, trafik daha iyi olabilirdi. Şehir daha iyi olabilirdi. Ama kaliteli. Hemen Tofaş'ın sesine bakalım. Şaplak atar gibi egzoz patlatıyor. Beğendim. Aa, arabadan inme de varmış. Şöyle. <laughs> Bu ne oğlum, değişik hareketler yapıyor. İki neymiş peki? ikiye bakalım bir. O, Y, O, Y. Farklı arabalar da var bu arada. Aa, Posat bile var lan. Bu oyunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beğendim. Evet. Diğer oyunumuz Linea Drift. Gayış Linea sevenler Mami Games'te buluşuyor. Evet, her yerden yine reklam. Bir dur arkadaş, oyuna gireyim ya. Mami niye böyle yapıyorsun ya? Böyle mi anlaştık seninle? Ha, bir daha reklam girdi. Yine bu oyun. Oğlum bu oyunun grafik ya, bu oyun bir tane karşıma çıkıyor. Ya bunu oynamayın arkadaşlar. Bin tane reklam çıkıyor. Gerek yok ya, oynamıyorum ben bunu ya. Al.
Geç. Geç.
Evet, sıradaki oyunumuz Doblo Kulüp. Oyun bende hafif bir kasıyor. O da benim emülatörle alakalı. Bak hafif donmalar. Güzel bir oyun bu arada. Şöyle göstereyim. Ben bunu Play Store'da gezerken keşfettim. Renkler falan ayarlanıyor. İstediğiniz renkte yapabiliyorsunuz. Spoilerlar falan var. İstiyorsanız farklı ses sistemleri döşeyebiliyorsunuz şöyle Doblo'nuzda. Çünkü Doblo Kulüp. Aa, burada da Türk bayrağı var. Bende de var tabii ki. Param var mı benim bunu alacak? Aa, varmış. O zaman aa yokmuş lan, otuz beş binmiş bu ya. Tamam, para kazanacağım. Bu Türk bayraklı ses sistemini alacağız buraya hocam. Ha, plaka değiştirebiliyoruz. Hemen yapalım. Yapalım. Evet, çakar ekleyebiliyoruz bu arada. Farklı farklı çakarlar var. Polis doblo yapabilirsiniz. Burada cama stickerlarımız var şöyle. Dağ var. İllegal. Bak bu güzelmiş. Anlat sen seversin. Wanted manted var. Böyle garip garip stickerlar var. Aa, biz de bir şey yapabiliyoruz. O zaman tabii ki osurma yazacağız. <laughs> Oğlum çok güzel bir şey ya. Evet, aksesuarlar var bu şekilde. iPhone geliyor buraya. Hayaletler falan. Şuraya bir ufak bir vantilatör. Böyle siyah temalı var. Böyle gülücük mülücük.
Neyse biz oyuna girelim derken yanımızda ayıcık gelmiş lan. Ve bu arada ben bunları satın almadım. Para kazanmama gerek yok o zaman. Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum yanlışlıkla sağa sola gittim. Farklı Doblo çeşitlerine geldim. Yaptığım araba gitti lan. Oğlum bu arada bayağı Ford arabası var ha. Çok iyi bu arada. İstediğiniz Doblo'yu yapabilirsiniz. Hatta Tornado Connect de varmış. Hepsi de güzel modellenmiş bu arada. Bunu keşfetmemiz iyi oldu. Hocam ben bu Doblo'yu tercih ediyorum. Benim yaptığım customize'lar geri gelebilir mi acaba? Heh, şu aksesuarı alabilir miyim ben? Ha, en azından bu olsun bak. Almadan gideyim hadi. Multiplayer da var ama galiba kimse yok. Evet. Burada da yalnızım. Evet, ondan girmek yerine tek girdim. Çünkü neden olmasın. Oyunumuz bu şekilde. Ya keşke şu dükkanlar falan Türk olsaydı. Yani şuraya bir tane hacının dükkanı yazman güzel olurdu <laughs> bence. Ama sıkıntı yok. Şöyle Doblo'muzu göstereyim. Grafiklerimiz iyi. Oyun akıcı. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, iç kamera var. Tek kolla sürüyor bu arada. Şöyle koymuş. Bu abimiz niye dövmeli dövmeli ya? Ama tek elle de sürmesi çok zevkli bu arada. Kol hareketleri çok iyi duruyor. İşte ben bu tarz oyunları istiyorum. Yani çoğu kişinin bilmediği. Ben mesela ilk defa öğrendim. Öyle rastgele gördüm. Siz de önermişsiniz zaten. Bu tarz oyunlar istiyorum. Bu arada screen'i ayarlayabiliyor muyuz? İşte bu. YouTube'dan hemen kendi videomu açayım. İnşallah düzgün bir şekilde çalışıyordur. Play dedim. Evet, yükleniyor benim video. Çok mu uzun oldu acaba? Yüklemiyor. yirmi dakika çünkü. Yüklemiyor ya. Çok uzun sürüyor. Galiba açılmıyor arkadaşlar. Bir siz test edersiniz. Şöyle biz oyunu incelemeye devam edelim. Farklı kamera açılarımız var tabii ki. Şu kaliteyi bir full'e çekmek istiyorum. Nasıl gözükecek oyun? Evet. Daha havalı, daha akışkan oldu bu arada. Beğendim. Bayağı kaliteli duruyor. Farları yakmak istiyorum. Farlar da güzel. Sis farı falan da yanıyor. Yani o idare eder. Güzel bu arada oyun. Bayağı iyi. Kaliteli oynayabilirsiniz. Şimdi geldik E altmış Drift Simülatör'e. Bakalım güzel miymiş Drift? Yaşınız kaç diyor. altmış beş yaş üstüyüm kardeşim ben. O karakterimizi yapabiliyoruz lan. Tabii ki kel olmasını rica ediyorum. Çok iyi. Hocam şöyle bir bıyık. Aynen öyle. Evet işte bu ya. Mükemmel oldu. Bu ne lan, bu yürüyüş ne? Hebele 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 hebele. <laughs> Zıplayışa bakalım. Hoba hoba. Evet. Tabii ki B M W altmışta başlayalım. Şöyle karlı yollarda bir driftimizi atalım arkadaşlar. Kolları sıvadım. Hadi bakalım. Motorun ne işi var la burada? Oyuna da her şeyi eklemiş ya. Hocam ben yarış istemiyorum. Ben ha motosikletle mi yarışacağım acaba? Neyse bir yarışa girdik şu an. Tuşları ayarlamam lazım. Dur biraz ben geç kaldım. Pardon pardon tuş ayarlıyordum. Of bu arada E altmış çok kaliteli lan. Nosumuz varmış. Basalım. Böyle yavaşlatabiliyoruz. Vutu vutu vutu. Amacımız bu arada drift atmak. Bu ne lan? Oha! Oha! Çok havalı bu arada. Nasıl basalım? Yetiştim oğlum size. Geliyorum. Hazır mısınız? Bir daha yapacağım. Doluyor o hareket. Bir yandan yine zamanı yavaşlatalım şöyle.
Böyle önüne doğru kaydım. Oradan şöyle. Of, hareketi kes şimdi. Şöyle tak. Sağından geçeceğim. Ucundan çarptım, sıkıntı yok. Şöyle diskalifiye ettim onu. Tamam, hızlandırdık şimdi. Buradan bir hareket. Bir taklaya geldik ama neyse, sıkıntı yok. Oğlum ittirmeyin bir ittirmeyin. İç kamera da var mı? Ah be, iç kamera da olsa çok iyi olacaktı ya. Hocam ben yarış istemiyorum şimdi. Ben şöyle höppede höppede gideyim. Yine yatmışımızı seçelim. Özgürce dolaşmak istiyorum hocam. Taklatmak istiyorum. Taklatma çok zevkli çünkü. Bana yarış deyip durma. Ben yarış istemiyorum. Aa şimdi işte slow motion'da takla şimdi. İstediğimiz yere de atabiliyoruz taklayı bu arada. Şöyle aşağı yapsam ters takla atıyor. Zevkli oyun arkadaşlar, <laughs> oynayabilirsiniz bu arada. Evet, bununla beraber son oyunumuzdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun önerinizi kesinlikle bekliyorum. Videoyu da beğenirseniz çok iyi olur. O zaman son olarak